Türkiye'yi yasa boğan Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremin ardından hasarlı binaların yıkımı ve enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. 6 Şubat tarihinde yaşanan ve asrın felaketi olarak nitelendirilen depremlerin ardından yıkılan yapıların enkazları kaldırıldı. Ağır hasar alan binalara geçildi. Merkez 12 Şubat ilçesi Hayrullah Mahallesi'nde de yıkımı yapılan binaların enkaz kaldırma çalışmalarındaki son durum drone havadan görüntülendi. Vatandaşlar duygularını anlattı.
Burada yani ağır bir deprem yaşadık. Sonuçta herkes yaşadı bunu. Ama Maraş olarak daha gençlerimiz olarak, evlerimiz olarak hep yıkıldı, döküldü. Yani bu durumda kimse memnun değil ama devletimiz de yapmaya çalışıyor. Burada bir otelimiz vardı. Biz burada hep büyüdük. Çocukluğumuz geçti bu otelin orada. Yıllardan beri buradaydı. Yani şimdi tarihi eser oldu artık buralar, yani bitti bu durumda. Çok kötü durumdayız yani. Çok kötü etkiliyor. Yani ortam olarak, şey olarak, yani görüntü olarak çok berbat durumdayız. Hani böyle olmaması gereken de bu da Allah'tandır yani. Takdir ilahi Allah'tır. Asla bu şekilde hayal etmezdim ki bu şekilde hani o büyüklerimiz derdi yani kıyamet gelecek, böyle olacak, şöyle olacak. Biz yani taviz vermezdik ama gerçekten de büyüklerimizin dediği gibi böyle bir şey gördük yani.
Ben de şu an evimi yapmaya geldim. Bir hafta 10 gündür buradayım. Maalesef gene de şu an depremin hissettiğini görüyoruz yani. Yani şöyle görmek nasıl sizce insanın hoşuna gider mi? Yani yerlerden belli büyüdüğümüz, ekmek yediğimiz yer bu haldeyken, bu hale görürken yani hiç insana ne moral veriliyor ne de bir şey yani hocam.